Evet arkadaşlar, Kelene kuşu gene iş başında. Foteli başında. Uşuyor bizim uşak. Soğuk var. Batista. Yavrum benim ben. Ustası da Fatih, çırağı da Fatih arkadaşlar. İyi maşallah.
Yetiştiriyorum.
Evet, usta yetiştiriyormuş. Ne yetiştiriyor?
Eleman.
Maydanoz mu lan bu? Ha?
Soğan. Usta diyor, buna diyor niye fiber çekmiyor?
<laughs> Kim diyor? <laughs> Göz değişik ya.
Bunları niye düzeltmedin hacı?
Ne yapalım?
Burayı niye düzeltmedin?
Ha, düzelteceğim ya. Üç kel yan yana.